Sweet Bonanza, lezzetli bir slot deneyimi. Merhaba slot severler. Bugün sizlere renkli dünyası ve heyecan verici özellikleriyle bilinen Sweet Bonanza adlı çevrimiçi slot oyununu tanıtacağımız videoya hoş geldiniz. Lezzetli semboller ve büyülü makaralar. Sweet Bonanza beş makaralı bir oyundur ve kazançlarınızı arttırmak için tüm yönlere ödeme sunar. Renkli meyve sembolleri ve şeker kaplı ikonlarla dolu makaralar size büyülü bir dünyanın kapılarını aralayacak. Tumbling Reels özelliği en heyecan verici özelliklerinden biri Tumbling Reels özelliğidir. Kazanan semboller kaybolur ve yerlerine yenileri gelir. Böylece ard arda kazançlar elde etme şansınız artar. Her turda sürekli büyüyen kazanç sizi bekliyor. Jackpotlar ve yüksek kazançlar. Sweet Bonanza sizi tatlı sürprizlerle ödüllendiren yüksek çarpanlar ve sürekli büyüyen jackpotlar sunar. Her turda büyük kazançlar elde etmek için şansınızı deneyin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğlenceli ve kazançlı içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sweet Bonanza dünyasında büyük kazançlar sizleri bekliyor.